Şimdi sabah kahvemi yaptım. İstanbul'dan Uludağ görünür mü görünmez mi bunu konuşacağım sizinle. Geçen sene bu dönemlerde İstanbul'dan Uludağ'ı çok net bir şekilde görebiliyorduk ve hepimiz şunu düşündük. Pandemiden dolayı hava kirliliği azaldı ve biz de bu nedenle görüş mesafemiz arttığı için Uludağ bile görebiliyoruz. Ve bu dönemlerde de yine belki bazılarınız gördü, bazılarınızın da görme ihtimali var belki. Uludağ görme ihtimalimizin arttığını düşünüyoruz. Şimdi acaba gerçekten de hava kirliliği ve görüş mesafesi arasında bu kadar kuvvetli bir ilişki var mı? Bizim görüş mesafemiz neye bağlı? Atmosferin içinde bir cismi görmek istediğimiz zaman öncelikle tabii ki kendi görme kapasitemiz ön plana çıkıyor. Eğer görme kapasitemizde bir sıkıntı yoksa görmek istediğimiz cisimle kendimiz arasındaki mesafe bu durumda önem kazanıyor. Bu mesafe niye önemli? Çünkü aradaki atmosfer tabakasından dolayı. Aramızdaki cisimle aramızdaki atmosfer tabakası da eğer çok fazla gelen radyasyonu kıran ya da gelen radyasyonun işte yönünü değiştiren bir anlamda ya da gelen radyasyonun bize ulaşmasını engelleyen bir faktör varsa, ki bu faktörler ne olabilir? İşte hava kirliliği olabilir, nem olabilir, sıcaklık değişimi olabilir, rüzgar olabilir. Bunların hepsi optik parametreleri etkileyen olaylardır. Ve eğer bunlardan bir tanesi çok fazla varsa biz o cismi net olarak göremeyebiliriz. Çünkü cisimden gelen ışınlar bize ulaşmaz ya da yön değiştirir. Peki ne kadar etkili acaba atmosferdeki partiküller ve kirleticiler? Varşova Üniversitesi'nde Polonya'da bir araştırma yapılmış. Yaz ve kış ayları için yapılmış bu çalışma. Ve şunu diyor çalışmada, azot dioksit, kükürt dioksit, ozon gibi atmosferde kirleticiler, bir de partiküler madde 10'u dahil etmiş bunun içine. Yani 10 mikrometre boyu çapındaki partiküler maddeyi de bunun içine dahil etmiş. Bu partiküler maddeler kış aylarında, şimdi tam değerleri de söyleyeyim size. Kış aylarında bizim görüş mesafemizi daha fazla etkiliyor. Ne kadar etkiliyor peki? Kükürt dioksit, azot dioksit ve partiküler madde ile görüş mesafesi arasındaki ilişki %62'ye kadar çıkabiliyor. Ozonla görüş mesafesi arasındaki ilişki ise %75'lere varıyor. Peki su buharı yani nem, atmosferik nem %84. Görüş mesafesiyle ilişkisi %84. Yani kış aylarında eğer hava kirliyse ya da nemliyse görüş mesafenizin azalma ihtimali çok ama çok yüksek, %60'ın üzerinde.
Peki yaz aylarında ve bahar aylarında, yani tam şu dönemlerde ne oluyor acaba? Bu dönemlerde o kadar etkili değil. Yani atmosfer temiz olsa da, kirli olsa da bizim görüş mesafemizi en çok etkileyen parametre atmosferdeki kirleticiler değil. Ne kadar etkiliyor peki? Ozon en fazla etkileyen parametrelerden bir tanesi. Eğer atmosferde yoğun miktarda ozon varsa bu %32 oranında bizim görüş mesafemizi etkiliyor. Aralarındaki ilişki %32. Peki partiküler madde ve azot dioksit bu ne kadar etkiliyor? Bu da %28 civarında. Yani aralarındaki ilişki %28. Peki ne etkiliyor? Yani biz nasıl oluyor da bu aylarda Uludağ görebiliyoruz? İşte bu noktada atmosferdeki kirleticiler değil, atmosferin kendi meteorolojik koşullarının etkili olduğunu görüyoruz. Yani nem, yani sıcaklık değişimi ve rüzgar. Eğer rüzgar bu gibi partiküler maddeleri, hali hazırda zaten var olan kirleticileri bir bölgeden diğer bölgeye doğru hızlı bir şekilde taşırsa o bölgedeki atmosfer tabakasındaki kırıcılık azalır. Ve diyelim ki sıcaklık değişimi, eğer sıcaklık değişimi çok kuvvetli değilse o atmosfer tabakası içinde cisimden bize gelen görüntü kırılmadan bize ulaşabilir. Nem de yine aynı şekilde kırıcılığı etkileyen önemli parametrelerden bir tanesi. Daha az nemli bir ortamda, atmosferik katmanda cisimden bize gelen görüntü kolaylıkla bize ulaşabilir. Yani aslında bahar aylarında eğer biz Uludağ'ı çok net bir şekilde görebiliyorsak ya da çok uzak mesafeleri net bir şekilde görebiliyorsak bunu hemen atmosferdeki kirleticilere yormamamız gerekli. Buradaki en önemli parametrenin meteorolojik koşullar olduğunu unutmamamız gerekli. Yani şu sıralarda biz Uludağ görüyoruz, hava temizlendi diyebilmek çok da mümkün değil.